Evet, şu anda geldik benim de en sevdiğim bölüme. Çünkü e, çok değerli e, doktor partnerim Özgür Koldaş'la e, bir söyleşi yapacağız. Ve ben aslında yine bir hoş geldin diyeyim ben size.
Hoş bulduk hocam.
Konuk olarak hoş geldiniz diyeyim.
Aman efendim, ne demek, hoş bulduk efendim.
Şimdi çok aktif çalıştığınızı biliyorum ve çok aktif çalışan klinikleriniz var.
Evet efendim.
Ee, çok yoğun çalışıyorsunuz. Klinikleriniz de öyle. Bir e, buz lazeri ben son dönem çok fazla duymaya başladım. Ee, buradaki uygulama sırrınız nedir Özgür Hocam?
Evet, sırrımız aslında bu bir sır değil.
Evet, sır.
Bütün dünyanın bildiği, F D A'nin bildiği, bütün dünyaya ilan ettiği bir e, yeni bir lazer teknolojisinin adıdır.
Ben sır diyorum. Evet.
E, bahsettiğiniz buz lazer teknolojisi.
Evet.
Evet, kliniklerimizde buz lazer ağırlıklı epilasyon kullanıyoruz ve buz lazerin yeni versiyonlarını, uygulama pratiğindeki geniş çaplı uygulama alanlarının hepsini birden kliniklerimizde uyguluyoruz. Nedir buz lazer? Ee, buz lazer birbirinden farklı model, izleyicilerimizin hepsinin duyduğu bir lazer markası vardır.
Hı hı hı.
Hani e, bir kişi şu futbol takımını tutar, bir başkası şunu tutar. Bunun gibi lazerleri e, sürekli konuşan Alexandrite lazerler, diyot dalga boylu lazerler, N D Y A G başlıklı lazerleri herkes e, en iyi tedavi protokolü olarak, e, uygulanılan tedavi protokolü olarak sunar.
Hı hı.
İşte e, bu tedavi protokolleri tarihsel gelişim içerisinde lazer epilasyonu mantığı doğduğu günden bugüne varıncaya kadar hepsi birbirinden başarılı sonuçlar elde etti.
Hı hı.
Hepsi birbirinden etkin epilasyon e, tedavilerinde yerini aldı.
Evet.
Bu lazer tedavileri e, platinyum, Ice, platinyum ve titanyum diye kardeşler olarak e, gidiyor.
Hı hı. Ne güzel.
Küçük kardeş, ortanca kardeş, büyük kardeş de diyebiliriz buna.
Hı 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 hı.
Buradaki farklılaşma bundan yaklaşık beş yıl kadar evvel F D A epilasyonda adı geçen bu dalga boylarının hepsini ayrı ayrı tek dalga boyunda topladı.
Hı hı hı.
Yani öyle düşünsenize, e, sağlamlığıyla e, ünlü bir otomobil markasını, hızıyla ünlü otomobil markasıyla birlikte efendim konforuyla ünlü otomobil markası hepsini birleştirdi, yeni bir marka doğurdu.
Evet.
Ve bunun adına Türkiye'de biz buz lazer uygulaması olarak isimlendirdik.
Aynen. Buz lazer. Peki hocam burada araya girmek istiyorum. Buz lazer epilasyonda kullanılıyor diye. Bu seansları da mı azaltan bir şey?
Tabii ki seansları daha azaltan, seans sıklığını azaltan ama en büyük konfor, sevgili izleyicilerim, en büyük konfor kişinin ağrı duyusunu minimuma indiriyor olması.
Hah, evet, evet.
Ee, birbirinden farklı başlıkların enerji türevleri e, doku üzerinde bir iritasyon yaratır, yanma etkisi yaratır. Bunun azalabilmesi için e, buz tabirini kullanılmasının sebebi bu zaten.
Hı hı.
E, özel bir soğutucu başlıkla e, giderek e, artan bir soğuma değil, hep aynı noktada tutan özel bir e,
Hı hı.
Hiç acı hissedilmiyor.
yapısıyla birlikte ağrıyı minimumun minimumuna indirebilme yeteneğine sahip oldu.
Hı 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 hı.
Heh, bu sayede biz e, belirli bir hıza eriştik ve bu hızlı hızlı bir epilasyon gerçekleştirirken e, dokular üzerinde de yanma etkisini, ısınma etkisini de hissetmez duruma getirdik. İşte konfor burada saklı.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Evet, biz bu noktaya geldiğimiz andan itibaren halkımız e, çok büyük bir teveccüh gösterdiler. Hızlı, çok etkili, ağrısız epilasyonun gerçekleşebildiğini e, yaşamış oldular. Ama bu e, ağrıdan kaynaklı, e, epilasyondan korkan, epilasyonu çok da fazla uygulamak istemeyen birçok e, hastamız vardı.
Evet, evet.
Bir paket lastiğinin e, sündürüldüğünü ve e, cildinize şak diye e, çarptığını düşünün.
Hı hı.
O yanma etkisi işte lazerin bir tane atışıdır.
Evet.
Bu atışlardan on tane, yirmi tane, yüz tane, beş yüz tane, beş bin tane hissettiğiniz zaman adam akıllı cildiniz kızarır, bir yanma duygusu yaşar.
Hı hı.
Ağrıdan korkan, ağrı yaşamak istemeyen hastalar için birebir e, alternatiflerin başında gelir buz lazer.
Çok güzel.
Buz lazerin e, yeni gelişmiş titanyum modeli, titanyum e, altyapısı ise e, hali hazırda gelen, iki bin yirmilerden bahsediyoruz artık, hali hazırda gelen altyapının bir kat daha fazla hızı, yani yüzde kırk daha fazla hızlı, yüzde kırk daha geniş alana sahip oluyor ve diyelim e, siz bu işlem için e, yüz gün tedavi oluyorsanız yüz kırk gün daha eksik tedavi oluyorsunuz.
Hı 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 hı. Evet.
yüzde kırk daha yüksek bir performansa sahip oluyor ve titanyum adını aldı.
Süper, süper.
E, Bizim lazer epilasyondaki kliniklerimizin özellikle e, altını çizerek e, uyguladığımız tedavi e, başlıkları bu şekilde özetleyebilirim.
Sistem bu. Evet, çok güzel. Gerçekten çok değerli bilgileri verdiniz ve ben zaten sizi e, kesemedim bile, soru bile yöneltemedim. Çünkü bütün yönelteceğim soruların hepsinin cevabını aldık diye düşünüyorum.
Ay, çok teşekkür ederim. Ve efendim Türkiye'nin en çok izlenen sağlık, güzellik, estetik programı Çok Yaşa bu haftalık da burada sona erdi efendim. Haftaya aynı gün aynı saatte tekrar birlikte olmak dileğiyle. Esen kalın efendim.
Hoşça kalın.